Ne yalnızlık ne hüzün, ne o eski şarkılar. Benim yokluğum tadı, gurbette yazılar. Giderleri şey yap, toparla, şurada giderleri aç. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu ne? Aman Tanrım. Amanın bo. Su geliyor be. Amanın bo. Lan oğlum, botun yok mu senin lan? Oğlum girme lan, girme. Botun yok, niye giriyorsun? Gel gel, ne bileyim ben. Ne bileyim sen de bot var mı yok mu? Girme kardeş, sen ne yapıyorsun? Hele buna. Ya Allah sana akıl versin.